Sonra oyuna geçelim. İnteraktif hikaye yapmış Light Edit. Bu video 8 kişilik yayıncı grubunun tatil için gittiği Amerika'da arınma gecesine denk gelmesiyle birlikte başlarına gelen olayları konu alan ve her video sonunda yapacağınız seçimler ile hikayeye şekil vereceğiniz, birilerini kurtarıp birilerinin ölümüne sebep olacağınız bir interaktif hikaye videosudur. Artı 18 gibi görüntüler yoktur. Hepsi hayal ürünüdür. Toplam 41 bölüm bulunmaktadır. Haydi bakalım.
Hayatın monotonluğundan sıkılan bir grup yayıncı hem izleyenlerine farklı içerikler sunmak hem de kafalarını dağıtmak amacıyla Amerika'ya tatile gitmeye karar verdi.
Tamam.
Kendileri için en uygun oteli internetten buldular.
Bulduk.
Otelin hem şehir merkezinde hem de doğayla iç içe olan bir konumda yeri bulunmaktaydı. Ekip aralarında konuşup kalacakları yere karar verecekti.
Orman evi ile devam edecekmiş hikaye.
Uzun ve yorucu bir yolculuğun ardından Amerika'ya varmış, rezervasyon yaptırdıkları orman evine yerleşmişlerdi. İsmail hem evi göstermek hem de sohbet muhabbet etmek için yayın açmaya karar verdi.
Selamun aleyküm çetim.
Ya. <laughs> Bu ne amına?
Dostlarım, yoldaşlarım, kardeşlerim, merhabalar.
Fakat yayın açtıktan kısa bir süre sonra chatten uyarılar gelmeye başladı.
Ne oluyor?
Amerika medyasının her yerinde son dakika haberleri geçiyordu. 2 hafta sonra yapılacak olan arınma gecesi bu geceye çekilmişti.
Arınma gecesi mi?
This is your emergency broadcast system announcing the commencement of the annual purge sanctioned by the U.S. government.
Ülkeye giriş çıkışlar bir geceliğine tamamen kapatılmıştı.
Commencing at the siren, all crime, including murder, will be legal for 12 continuous hours.
Ekip her ne kadar büyük bir şok geçirse de
Tövbe yarabbim, ne oluyor lan?
ormanda bulundukları için bir zarar görmeyeceklerini düşündüler. Ama yine de her ihtimale karşı evin tüm kapı ve pencerelerini kilitlediler.
Ya raydik.
Saatler 12'yi gösterdiğinde arınmayı başlatan siren çalmaya başlamıştı.
Ne oluyor lan? Bu ne hayat?
Her şey normal ilerliyordu ki yaklaşık bir saat sonra dışarıdan
Help me please.
Alma alma alma, biz bunu izledik. Kimseyi alma kardeşim.
Help me.
diye sesler duymaya başladılar. Camdan baktıklarında eve doğru yaklaşan bir adam gördüler. Çok geçmeden adam evin kapısına gelmiş ve yardım edin diye kapıyı çalmaya başlamıştı.
Help me please. Help me.
Ekip tanımadığı bu adama yardım edecek miydi?
Şimdi kardeşim ben o evdeyim. Arkadaşlar almayalım. Almayalım ya, böyle bir şey yok. Alma alma. Alma kardeşim. Alma diye ısrar ederdim, o yüzden almıyorum. Abi tanımadığım bir adamı ben niye Purge gününde içeriye alayım ya? Öyle şey mi olur? Alma.
Böyle bir gecede yabancı birini eve almanın çok riskli olduğunu biliyorlardı. Fakat bir yandan da adamın yardım çağrılarını duymaya devam ediyorlardı.
Help me please. Help me.
Ya kesin kötülük yaptık diye öleceğiz değil mi?
Kendi aralarında bir oylama yapmaya karar verdiler. İsmail, Tuğkan, Çağrı, Oğuzhan ve Kemal adamı içeri alalım oyu kullandı ve pek rahat olmasalar da adamı içeri almaya karar verdiler.
Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Adam bir çetenin
Ben ama yine almayalım dedim bak arkadaşlar, almayalım dedim.
ormandaki bazı evleri yağmalayarak buraya doğru yaklaştığını söyledi. Herkes bir anda endişelenmeye başlamıştı. Ne yapacakları hakkında bir fikirleri yoktu. Adam ya ışıkları ve perdeleri kapatıp sessizce bekleyelim, belki bizi fark etmezler ya da evden ayrılıp bir sığınak bulalım dedi. Ekip kendi arasında tartışmaya başladı.
Bir sene, 1,5 senedir bir küslük vardı bizde. <clears throat> Sonra sen geldin, ben geldim, arayı bulduk. Bir sohbet muhabbet.
Fakat vakit daralıyor, çete eve gitgide yaklaşıyordu. Işıkları kapatıp sessizce bekleyecekler miydi yoksa evden ayrılacaklar mıydı?
Yani Johnny şimdi ışıkları kapatıp beklersek bunlar bu eve gelir. Bence kaçalım. Çok detaylı düşünmeye gerek yok. Siktir olup gidelim. Kaçmazsak bunlar evde bizi çiğ çiğ yer. Değil mi arkadaşlar?
Evden ayrılma fikri iyi bir fikir olmasa da Mert camdan baktığında ilerideki bazı evlerin yandığını söyledi. Aynı durumun bulundukları evin de başına gelebileceğini düşünüp evden ayrıldılar. Yolda giderken adam bir sığınma kampı yeri bildiğini söyleyince oraya gitmeye karar verdiler. Yaklaşık 2 saat sonra kazasız belasız sığınma bölgesine gelmişlerdi. Fakat güvenlik buranın sadece Amerika vatandaşlarına özel olduğunu söyledi.
Çaresizce oradan ayrılan ekip iki sokak ileride elleri ve ağzı bağlı olan bir yaşlı çift gördü. Çiftin önündeki pankartta "Bizi öldür, arkamızdaki evin sahibi ol" yazmaktaydı. Ayrıca önlerinde evin anahtarı ve bir çanta dolusu para vardı. Ekip yaşlı çifti alıp eve mi geçecekti yoksa çifti öldürecek miydi?
Baba çifti vurmak bize yakışmaz. Yakışmaz oğlum, o nasıl vuralım, olmaz. Hayır, öldürmem ben. Çifti alıp eve girerim ben. Niye öldüreyim oğlum adamı ya? Öyle şey mi olur? Siz öldürün abi, ben öldürmüyorum. Çifti alıp eve giriyorum.
Ekip yaşlı çifte zarar vermek istemedi.
Yapma, yapma, yapma! Yapma!
Bu yüzden çiftin ellerini ve ağızlarını çözüp hep beraber eve geçtiler. Yaşlı adam, "Büyük bir yanlış yaptınız. Bu gece arınma gecesi. Oyunu kuralına göre oynamanız gerekirdi."
Dayı öyle şey mi olur ya? Git başkasını öldürt kendini.
Dedi. Ekip ne olduğunu anlamadan büyük bir patlama yaşandı. Patlama sonucu tüm ekip hayatını kaybetti. Kimse kurtulamadı.
Abi kuralına göre oynamak lazım arkadaşlar.
Evden ayrılma fikri
Kuralına göre oynamak lazım, saçmalamayın.
bu bir arınma gecesiydi ve kendilerini güvene almak, bir yere sığınmak için
Abi ya, arınma gecesindeyiz.
çifti öldürmeye karar verdiler. İçinde iki mermi olan silahla çifti öldürdüler. Ardından anahtarı ve çantayı alıp eve geçtiler. Çok geçmeden kapı çaldı. Mert camdan baktığında kapının önünde bir zarf gördüğünü söyledi. Zarfı alıp içeride okumaya başladılar. Zarfta şunlar yazıyordu. İçeride 8 kişi olduğunuzu biliyoruz. Yaşlı çifti öldürerek oyuna dahil oldunuz. Oyundan ayrılmak için ya bir saat içinde 6 kişi getirin ya da bizim kurallarımızla oyunu tamamlayıp bu evin sahibi olun.
Bu ne oğlum ya, böyle oyun mu olur?
Ekip başına bir bela aldığının farkına varmıştı. Ya oyunu kuralına göre oynayacaklardı ya da dışarıdan 6 kişi bulup oyunu ve evi terk edeceklerdi.
Oyuna başlayalım baba biz. Oyunu kuralına göre oynayalım. Kurallardan çıkmak yasak.
Dışarıda hayatta kalmanın daha zor olduğunu biliyorlardı. Oyunu tamamladıklarında evin de sahibi olacaklardı. Bu yüzden oyuna devam etmek istediler. Yapılan anonsla çekmeceden 3 silah almaları, bu
Yarraydım, kesin tek yiyeceğim ya.
silahlarla dışarı çıkıp birer kişi öldürüp eve geri dönmeleri söylendi. Gecenin kanlı geçeceğini biliyorlardı. Arınma gecesinde oyunu kuralına göre oynayacaklardı. Fakat Eray itiraz etmeye başladı.
Bir dakika, bir dakika. Neden ben şu an oyuna giriyorum?
Ne oyun oynamak istiyordu ne de dışarıdan 6 kişi bulmak.
Girmeyeceğim. Oynamayacağım.
İtirazını devam ettirince kimsenin nereden geldiğini anlamadığı bir mermi yiyip yere yığıldı.
<laughs> Nasıl lan amına?
Herkes şok içindeydi. Bir anons daha yapılıp 30 saniye içinde 3 kişinin dışarıya çıkıp ilk görevi tamamlaması istendi. Mert, Çağrı ve Ferit silahlarını alıp dışarı çıktı. Mert gördüğü ilk kişiyi vurup eve girmeyi başardı. Çağrı ve Ferit o kadar şanslı değildi. Süreleri dolmuştu ve kimseye vuramamışlardı. Tam eve döneceklerdi ki kapının önünde vurulup hayatlarını kaybettiler.
Hayda baba, ekip dağıldı amına koyayım.
Bir anons daha geldi. Oyunun ikinci turu için Mert'ten 3 isim söylemesi istendi.
Yedim, tek yedim şimdi bak, isim söyleyemeyeceğim. Bir şey düştü lan. Ne düştü lan?
Mert arkadaşlarını da kaybetmenin üzüntüsüyle 3 isim söyleyecekti.
Şimdi dur, söyleyince ne oluyor? Söylediklerim dışarı mı çıkıyor?
Oyunun ikinci turu için Mert'ten 3 isim söylemesi istendi. Mert arkadaşlarını da kaybetmenin üzüntüsüyle 3 isim söyleyecekti.
3 isim mi? Koruyor muyum, öldürüyor muyum? Koruyor muyum? Ha, dışarı çıkacakların ismi. Baba Tuğkan abi çıkmasın ya. <laughs> İkinci oyun için Tuğkan abi çıkmasın. İkinci oyun Tuğkan abi evde kalsın.
Çağrı ve Ferit'in ölümünden kendini sorumlu tutan Mert, seçeceği kişilerin başına bir şey geleceğini düşündü. Bu sefer arkadaşlarını da kurtarmak için önce Oğuzhan ve İsmail'i, sonra da kendi ismini söyledi. Bir anda
Ya ben böyle bir şey istemedim. <laughs>
konfetiler patlamaya başladı. Mert kendi ismini söyleyerek büyük cesaret testini geçmişti. Kalan tüm arkadaşlarını da kurtarıp evin değerindeki 2 milyon doların sahibi oldular.
Ah!
Bu gece eve gelen üçüncü ekiplerdi ve kimse ikinci turda kendi ismini bu üçlüye dahil etmemişti. Mert ise kendi adını söyleyerek büyük cesaret testini geçmişti. Kalan tüm arkadaşlarını da kurtarıp evin değerindeki 2 milyon doların sahibi oldular.
İyi lan iyi, ekip parayı vurdu. <laughs> Kemal'in ayakkabı parası çıktı. <laughs> Vay be. Güzel oldu. <laughs> Burası iyi oldu canım. Sağlam çık. Peki diğerini seçsek ne oluyordu?
Mert bir mücadeleye daha girmemek için istemeye istemeye İsmail, Tuğkan ve Kemal'in ismini verdi. Yapılan anonsla İsmail, Tuğkan ve Kemal'in salonun ortasında bulunan halının üstüne geçmesi, Mert ve Oğuzhan'ın kenara çekilmesi söylendi. İsmail, Tuğkan ve Kemal halının ortasına geçtiği anda yukarıdan bir kafes sertçe aşağı düştü.
Gong sesiyle evin tüm kapı ve pencereleri açıldı ve eve vahşi köpekler doluşmaya başladı. Kafesin dışında kalan Mert ve Oğuzhan her ne kadar köpeklerle mücadele etmeye çalışsa da
Ya doğru seçmişim Johnny. Doğruyu seçmişim. Vallahi doğruyu seçmişim.
hayatlarını kaybettiler. Arkadaşlarının gözlerinin önünde hayatlarını kaybetmesi sonucu İsmail, Tuğkan ve Kemal iyice kendilerini kaybetmişlerdi. Gong
Bak Kemal'i göremedim la. Kemal buradaymış.
sesiyle tur son buldu. Son bir tur kalmıştı. Bu turda vahşi köpeklerden kurtulup üst kattaki balkona çıkmaları gerekiyordu. Bunu başardıkları an oyun son bulacaktı. Bu son turda yardımcı olması açısından iki bıçak veya bir poşet köpek mamasından birini seçmeleri istendi.
İki bıçak bir köpek maması ya. Burada aslında mantıklı olan bıçak alırım. Köpeği takır takır kesersin lan. Köpek maması ne iş yapacak? Al bıçağı ya.
Tavandan bir poşetin içinde iki bıçak aşağı doğru sarkıtıldı. Köpekler hala kafesin etrafında İsmail, Tuğkan ve Kemal'e saldırmaya çalışıyordu. İsmail ve Tuğkan bıçakları alıp kafese doğru saldıran köpekleri bıçaklamaya başladı. Bir süre sonra salonda hiç köpek kalmamıştı. Kafesin üstünden atlayıp merdivenlerden yukarı doğru koşmaya başladılar. Fakat son bir köpek mutfaktan koşarak gelip İsmail'in üzerine atlayıp İsmail'i öldürdü.
Hayır. Hayır.
Tuğkan ve Kemal kendini balkona atmaya başarmıştı. İkisi de oyunu tamamlayıp evin değerindeki 2 milyon doların sahibi oldular.
Bak ben doğru şıkkı bitirdim mi? Ben doğru şıkkı bitirdim.
Mert bir mücadeleye daha girmemek için dışarıda hayatta kalmanın daha zor
Biz şunu seçtik.
Çağrı ve
Aynen biz böyle bitirdik. Bakayım.
söyleyerek büyük cesaret.
Biz şöyle bitirdik. Çünkü böyle bitti. Kar. <laughs> Millet de yorum yapmış ya. Herkesin kurtulduğu bir son var. Onu da başka zaman oynarız Johnny. En başta evde kalmayı denese, ilk başta evde kalsak direkt tek ölürdüm. Direkt orada ben size bir şey diyeyim mi? Orada ben ölürdüm. Ebonivon ölürdü. Eray ölürdü. Jurox ölürdü. Tamam bak şura elenirdi. İzleyin. Nasıl gideceğim oraya geri?
Bu bir evden böyle bir gecede var.
Adamı içeri aldık.
Evden ayrılma fikri iyi böyle bir
Heh. Evde bekledik.
evdeki tüm ışıkları ve perdeleri kapatıp sessizce oturmaya başladılar.
Yayıncı ayakkabıları.
Çok geçmeden evin etrafındaki sesler artmaya başlamıştı ki o sırada da kapı çaldı.
Evde büyük bir sessizlik vardı. Herkes tedirgin bir şekilde birbirine bakıyordu. Çete üyelerinden biri
We want to treat you fairly, so listen closely. Our target escaped us. Several of your dear neighbors informed us that you
Aa, bu filmdeki sahne lan.
need to return him to us. Alive. If you don't deliver him by the aforementioned time, we'll release the beast on him and on you. And we can enter any home we want.
İstediğimiz eve gireriz falan.
dedi. Çete üyesinin söylediklerini duyan ekip bir anda içeri aldıkları adama bakmaya başladılar. Bir karar vermek
Adamı koruyacağız baba.
zorundaydılar. İçeri aldıkları adamı dışarıdaki çeteye teslim mi edeceklerdi yoksa aradığınız adam burada yok mu diyeceklerdi.
Adam yok. Adam yok.
Ekip büyük bir belaya bulaştığının farkındaydı ama masum olduğunu düşündükleri adamı dışarıdaki çeteye vermeye niyetleri de yoktu. Çağrı kapıya yaklaşıp aradığınız adam burada yok dedi.
Adamı vuramazsınız, vuramazsınız. Hayır, bir operasyon izin vermiyorum.
Fakat çeteye buna inandıramadı. Herkes çaresizce birbirine bakmaya başlamıştı.
Kimseye eyvallahımız yok bu saatten sonra.
Ekip adamı içeri alarak başlarına büyük bir bela aldığının farkındaydı. Bu beladan kurtulmanın tek yolu adamı dışarıdaki çeteye teslim etmekti. Fakat adam ekibin huzursuzluğunu fark etti ve belinden çıkardığı silahı ekibe doğrulttu.
Allah'ım.
Bana arka çıkış kapısını gösterin, hiçbirinize zarar gelmesin dedi.
Tek yiyeceğiz.
Ekipten kimse bu durumda ne yapacağını bilmiyordu. Ya adama yardım edip çeteyi karşılarına alacaklardı ya da kapıya yakın olan Çağrı kapıyı hızlıca açıp adamın içeride olduğunu çeteye söyleyecekti.
Arka kapı. Arka kapı.
Eray adama evin arka çıkış kapısını gösterdi.
Eray yine tek yiyormuş.
Adam hızlıca evden çıkıp gitti.
Ha gitti mi amına?
Fakat çete hala ön kapıdaydı.
Adam gitti.
Mert kapıyı açmanın tehlikeli olacağını düşündüğü için üst kata çıktı ve camdan çeteye seslenerek adamın arkadan kaçtığını söyledi.
Oh, ciao, mi chiamo Mert, come ti chiami?
Aradıkları adamın kaçtığını duyan çete bu durumda ne yapacaktı? Hep beraber adamın peşine mi düşeceklerdi yoksa birkaç adam mı yollayacaklardı?
Birkaç adam yollarlar. Birkaç adam yollarlar. 3 kişi arkaya gider abi.
Çetenin arkaya 3 kişi gönderdiğini gören Mert hemen arkadaşlarına haber verdi. Tuğkan, Kemal, Çağrı ve Ferit hızlıca evin arkasında pusuya yatmaya gittiler. Çetenin kendilerini rahat bırakmayacağını düşündükleri için sayı üstünlüğünü kullanarak çeteyi alt etmeye karar verdiler.
Hadi lan.
3 çete üyesi arkaya geldiğinde karanlıktan da faydalanarak Tuğkan, Kemal, Çağrı ve Ferit çete üyelerinin üstüne atıldı.
Ya Allah bismillah.
Büyük bir boğuşma başladı.
Boğuşma sırasında çıkan silah seslerini duyan diğer çete üyeleri de arkaya koştu. Fakat onlar da pusuya düştü.
Ne oldu?
Tüm suçların serbest sayıldığı bu gecede ekip tam 7 kişiyi öldürerek gecenin geri kalanını evde güvende bir şekilde tamamladı.
Ha, ayık olun.
Herkes kurtuldu.
Ayık ol kardeş. <laughs> Ya ayık olacaksın Ceni. Elinize sağlık ya, güzel olmuş, keyifli olmuş. Emeğinize sağlık. Güzel olmuş.